Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin kalbine dokunduğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Nevşehir'deyiz ve yanımda Oğuz Bey var. Hoş geldiniz Oğuz Bey.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Şimdi burada yaptığımız faaliyetlere tabii ki değineceğiz. Fakat öncelikle izleyenlerimizin sizleri daha yakından tanıması için kendinizden bahseder misiniz? Oğuz Bey kimdir?
Ee, Ben Oğuz Daldemir. yirmi dokuz yaşındayım. Ee, Ürgüplüyüz.
Hı hı.
Ee, Ben iki bin on yedi yılında jandarma astsubay oldum.
Evet.
beş yıl kadar çalıştıktan sonra mesleği bırakma kararı aldım.
Hı hı.
Ee, Ürgüp'e geri döndüm.
Evet.
Ve burayı, e, burası bizim kendi doğup büyüdüğümüz evimizdi.
Evet.
Ee, Biz burayı restore ederek butik otele çevirdik.
Evet. Ve faaliyetlerinizi göstermeye başladınız.
Bu şekilde. Evet.
Peki tam da buraya değinmişken o zaman firmanızın kuruluş hikayesinden biraz bahsedelim.
Hı hı.
Ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu, bu serüven nasıl başladı?
Ee, bu serüven Ürgüp'e e, mahallemize doğalgazın gelmesiyle başladı. Doğalgaz geldikten sonra biz otel yapma fikri oluştu bizde.
Evet.
Ee, iki bin yirmi yılında inşaatımıza başladık.
Hı hı.
Ee, iki yıl bir süreçten sonra iki bin yirmi iki yılında otelimizi faaliyetimize başladı.
Evet, çok güzel. Peki burada ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz, müşterilerimize neler sunuyoruz?
Ee, bizim altı odamız var otelimizde.
Hı hı.
Ee, yirmi kişilik bir kapasitemiz mevcut.
Hı hı.
Ee, standart aile odalarımız, standart jacuzzi'li odamız, deluxe jacuzzi'li odamız ve mağara suite odamız bulunmakta.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, misafirlerimize konaklama dışında e, terasımızda kafe ve restoran olarak da hizmet vermekteyiz.
Çok güzel.
Ee, burası da Ürgüp'ün en güzel manzaralı otellerinden bir tanesi.
Kesinlikle öyle.
Ee, dışarıdan kahvaltı Veya çay kahve içmeye veya yemek yemeye gelen misafirlerimiz de mevcut.
Çok güzel.
Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Restoran alanınızda faaliyette ek olarak dışarıya.
Evet.
Evet, peki biliyorsunuz ki bu tarz, eee, işletmelerde hijyen çok önemli. Buna nasıl dikkat ediyoruz? Ne derece dikkat ediyoruz?
Ee, burası bir aile işletmesi.
Evet.
Ee, benim dışında annem, babam, kardeşlerim de burada e, otelle ilgileniyorlar.
Hı hı.
Ee, biz bizim için en önemli unsur tabii ki hijyen. Otelin olmazsa olmazıdır.
Kesinlikle öyle.
Ee, çok şükür şimdiye kadar da buradan memnun olmadan giden bir misafirimiz de olmadı.
Evet.
Ee, anne eli deyince zaten her şey çok güzel gidiyor yani.
Kesinlikle oldukça dikkat ediyoruz o zaman.
Evet, tabii ki.
Peki burada güvenliği nasıl sağlıyoruz? Biliyorsunuz ki güvenlik de çok önemli.
Evet. Ee, otelimizde altı adet güvenlik kamerası mevcut. Onun dışında e, yangın dedektörleri, duman dedektörleri, e, alarm butonlarımız mevcuttur.
Evet. Hı hı.
Ee, onun dışında da zaten korkuluklarımız var.
Ek olarak da zaten sizler burada bulunuyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Evet.
Evet, peki, eee, sizleri diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir sizce?
Ee, bizi diğer firmalardan ayıran şey e, manzaramız. Burası Ürgüp'ün en yüksek noktalarından bir tanesi. Aynı zamanda çarşı merkezine de bu görünen alan e, on dakikalık yürüme mesafesinde.
Hı hı. Evet.
Hem manzaralı hem merkeze yakın, e, diğer marketlere, alışveriş noktalarına ve gezilecek yerlere çok yakın.
Evet.
Bizi ayıran özellik budur.
Peki toplamda burada kaç kişilik bir kapasiteniz bulunuyor? Kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz?
Burada e, yirmi kişiye kadar misafir ağırlayabiliyoruz.
Evet.
E, konaklayan konaklayan misafirlerimize kahvaltı da dahil ediyoruz.
Peki kaç Evet, buyurun. Hı hı.
Bu şekilde.
Peki kaç kişiye istihdam sağlıyoruz? Yani kaç kişilik bir ekibimiz var burada?
E, burada bir gece resepsiyoncusu ve bir kat temizleyici olmak üzere iki istihdam sağlıyoruz.
Hı hı. Peki firmanızda en çok dikkat ettiğiniz Hususlar nelerdir?
E, firmamızda bizim en önemli dikkat ettiğimiz şey müşteri memnuniyeti.
Evet.
E, biz burada e, misafir ne bizden neyi talep ederse biz onu kesinlikle yapmaya çalışıyoruz.
Sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Peki akşam vakitlerinde de restoranınız hala faaliyette oluyor mu?
Evet, açık. Hı hı.
Saat kaç kaç aralığı faaliyet gösteriyor?
E, misafir kaçta buradan çıkarsa biz o, o saatte kapatıyoruz.
Yani bütün olanakları sağlıyorsunuz.
Yani tabii ki.
Harika.
E, gece misafirlerimiz burada oturmaya çok hoşlarına gidiyor.
Hı hı.
E, burada gecenin ilerleyen saatlerine kadar oturan olursa biz de onlara eşlik ediyoruz.
Peki hangi günlerde faaliyet gösteriyoruz? Saat kaç kaç aralığı müşterilerimiz, misafirlerimiz bizlere ne zamanlar u- ulaşabilir?
Hı hı. E, biz yedi yirmi dört açığız.
Hı hı.
E, resepsiyonumuz açık, aktif durumdadır günün her saatinde.
Hı hı.
Misafirlerimiz zaten e, bir telefonla istedikleri saatte bize ulaşabilmektedir.
Evet, çok güzel. Peki bu kadar şeye değinmişken şuna da değinmek isterim. Müşteriler sizleri, yani misafirleriniz sizleri neden tercih etsin?
E, bizi dediğim gibi burası bir aile işletmesi. Hem de bizim e, bu Ürgüp'ün tarihi, otantik e, dokusunu en güzel burada yaşayabilirler.
Evet.
E, bizim bütün odalarımız zaten birbirinden farklı konseptlerde.
Hı hı.
E, misafirlerimiz zaten buraya geldikleri zaman en önemli unsur burası bir dinlenme alanı. E, sessiz, sakin. Otelimiz dolu olsa bile sanki boşmuş gibi o gürültüden uzak, tam bir doğa mekanı.
Evet. Doğayla iç içe, çok güzel.
Aynen.
Peki buradan genç girişimcilere neler söylemek istersiniz? Çünkü sonuçta siz de aslında bakıldığında genç bir girişimcisiniz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, hayallerinin peşinde koşsunlar. Ee, bizim ya daha doğrusu benim daha önceden burayı hep bir hayal kurardık, hayalini kurardık. Tabii önceden maddi imkanlarımız el vermediği için yapamazdık ama e, kısmet bugüneymiş.
Evet.
E, ben işimi bıraktım, memurdum.
Hı hı.
E, bu, o zaman daha bıraktığım zaman, istifa ettiğim zaman oteli de daha açmamıştık.
Hı hı.
E, beni bana çok istifa etme diyen oldu ama ben onları dinlemedim.
Evet.
E, şu anda çok şükür e, aynen öyle, evet.
Konumunuzdan memnunsunuz.
Peki sizce firmanız misyonunu yerine getirebildi mi?
Ee, getirdi, getirmeye de ilerlemeye de devam ediyoruz.
Evet.
Ee, her geçen gün daha iyi, daha böyle geliştirmeye çalışıyoruz.
Peki gelecekte başka hedefleriniz var mıdır?
Ee, gelecekteki hedefim sadece Kapadokya olarak değil, e, başka turizm bölgelerinde de otel açmak.
Yani markalaşmak diyebiliriz.
Evet, evet.
Peki, teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak sosyal medya hesaplarınızı almadan önce izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, izleyenlerimize mutlaka Kapadokya'yı görmeleri gerekiyor.
Evet.
Ee, Ürgüp'e geldiklerinde de mutlaka bu terasımızı görmesi gerekiyor.
Kesinlikle bizler de sizlere katılıyoruz.
Evet.
Bir de sosyal medya hesaplarınızı alalım.
Ee, sosyal medya hesaplarımız Instagram'da Uzay Cave Suite Hotel.
Hı hı.
Ee, Google'da yine Uzay Cave Suite Hotel.
Zaten orada iletişim ve konum bilgileriniz bulunuyordur.
Evet, evet.
Peki, teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim.
Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.